Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik mısır unlu pırasalı havuçlu kolay börek yapacağız. Malzemelerimiz: 3 adet pırasa, 3 adet havuç, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 3 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 bardak mısır unu, 1 kabartma tozu. 3 adet doğranmış pırasa, 3 adet rendelenmiş havuç, 3 yemek kaşığı zeytinyağı tavaya alıyoruz. Sebzeler dirliğini yitirinceye kadar kavuruyoruz. Hazırladığımız sebzeleri soğumaya bırakıyoruz. Fırın tepsimizi yağlıyoruz. Bir kaba 2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 kabartma tozu, 2 bardak mısır unu, 2 tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim ve çırpalım. Kavurduğumuz, soğuttuğumuz sebzeleri ilave edelim ve karıştıralım. Yağlanmış yuvarlak borcamı harcımızı dökelim. İlk sıcağı çıkınca böreğimizi servis edebiliriz. Çay saatlerinde ikram edebileceğimiz pratik bir tarif. Mutlaka deneyiniz. Afiyet olsun.